Yani kesin girer girmez dememek lazım dediğinize katılıyorum.
Rus iki şöyle özetleyelim hocam.
Rus devlet aklını ve askeri gücünü küçümsememek lazım. Katılıyorum. Ama şu anki veriler, Turgay çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bakınız yani burada bir cephe bütünlüğü yok. Yani nedir? Durağanlaşan manevra. Bakın durağanlaşan manevraları görüyoruz. Ben bir cephe göremiyorum burada asker olarak.
Bu doğru.
Durağanlaşan manevraların harekat emniyetini tehdit ettiği bir pozisyona evriliyor Ruslar. Bakın stratejik olarak. Yani bunu eminim ben görüyorsam Ruslar da görüyor.
Doğru. Doğru.
Hani %100 şunu diyemeyiz. Bunu yapamaz edemez asla demem. Ama ya hakikaten bir fiyaskoya doğru da gidiyorlar yani.
Aması var.
Şimdi beklenen olmuyor.
Ya çok acayip bir şey bu gerçekten.
Şimdi
Evet.
Ya Turgay Güler hemen söyle çünkü çok önemli, devam edelim.
ay bu da önemli bence yani. Buraya da dikkat.
Hadi söyle.
Eray Bey'in söylediği doğru. Ama şöyle doğru. Bir nizami böyle giderse doğru. Rusya gözünü karartırsa, hedef gözetmezse, yani bütün imkan ve kabiliyetini Ukrayna'yı tamamen yıkmak üzerine kurarsa bunun altından hiç kimse kalkamaz.
Ben size bir soru sorabilir miyim Turgay?
Tabii ki.
Bakın şu an Rus ordusunun %55'ini Ukrayna'ya tahsis etmiş durumda. Daha fazla edebilir mi? Hiç sanmıyorum.
Peki şiddetle
Anladın mı?
Ordu
Yani çünkü
ezip geç.
olarak değil, silah olarak.
tamam silah olarak da %55'i ordu gücünün şu an Ukrayna'da.
Soru şu.
Ukrayna'ya tahsis etmiş.
Eray Bey,
Daha fazlası Rusya anakarasını riske sokar.
Eray Bey soru şu.
Buyurun Ahmet.
Diyor ki tavır değiştirirse, ezme geçme üzerine tanklarıyla, toplarıyla, füzeleriyle, uçaklarıyla halı gibi götürürse başaramaz mı?
Sivil mivil gözetmeden.
Onu soruyor.
Ben de şunu soruyorum. Bunu yapmak istedi de engel mi çıktı?
Engel mi çıktı önüne? Niye yapmıyor peki?
Yapamıyor.
Ama başka bir sebep
Yapamıyor.
Ha,
olabilir.
Başka sebep var.
yapamıyor.
Paşa ne diyor ya?
Evet efendim.
Ya
Bakın bunun en önemli
Paşa ne diyor Ankara'da?
bir ontolojik
şeyi şu göstergesi.
Ya bir bitirsin, tamamlasın Eray Bey.
Evet. En önemli göstergesi şu. Bakın saha gerçeklikleri üzerinden konuşalım. En önemli göstergesi şu. O 64 kilometrelik tümen kaç gün kaldı Allah aşkına?
Evet ya.
Bakın kendini koruyor tümen.
Ben ona isim koydum ya.
Hava savunma sistemleri var. Ama ilerleyemiyor da.
Mistik konvoy dedim ben ona. İsim koydum.
Karşı tarafta da tank savar sistemi, Javelin dünyanın en iyi silahlarından biri.
Peki bir dakika.
Buyur.
Ukrayna'nın elinde acayip silahlar mı var hakikaten ya?
Yok. İki tane, üç tane avantajı var. Bir, anlık istihbarat alıyorlar. O yüzden burada inen bütün şeyleri daha iner inmez Amerika efendim.
Nasıl bunu yapıyorlar? Ha.
Amerika dedim ya, askeri uzmanlar var,
Uydudan bakıyor canım.
tabii.
özel kuvvet unsurları var.
Geliyorlar geliyorlar diyor.
Müthiş bir
Bir de
Kesin anlık.
istihbarat desteği alıyor.
Bakın.
İki,
uydudan da bakıyor ya.
Bak öyle bir şey ki örnek vereyim. Yani bir kargo uçağı mesela, tamam mı? Atma birliği paraşütçü atacak. Kalktığı zaman rotasını tespit edip nereye ineceğini biliyorlar. Orada karşı taarruz kuvvetleri hazırlanıyor. Daha oralar inerken çoğu daha tek mermi atamadan etkisiz hale getiriyor ve dikkat edin Rusların en büyük zayiatı da buradan oldu.
Havada indiriyorlar.
bir dakika.
Bir, anlık istihbarat.
Bir, acayip istihbarat alıyorlar.
Anlık istihbarat.
Anlık istihbarat.
Güçlü diyelim yani.
Güçlü istihbarat.
Evet.
Tamam.
İki, tank savar silahı var. En güçlü, dünyanın en güçlü tank savar silahları şu an Ukrayna'nın elinde.
Dünyanın en güçlü tank savar silahının adı ne?
Javelin.
4 kilometre lazer güdümlü. Daha iyisi yok.
Kaç tane vardır?
Yani binlerce var.
3.
3. Alçak irtifa hava savunma sistemi.
Ha, az önce konuştuğumuz.
Stinger. Ama orada bakın, o yüzden ben çok dikkatimi çekti o fotoğrafı görünce, sanki artık alçak irtifanın da ötesinde daha bir üst kademe orta irtifa silahlar da vermiş gibi görünüyor.
O zaman şöyle mi? İstihbarat alıyorlar. Ellerinde Javelin gibi çok önemli bir silah var. Ayrıca
Alçak irtifa ve orta irtifa hava savunma sistemleri var.
hava sistemleri var. Bütün bunlar artıları Ukrayna ordusunun
Artı direniş güçleriyle birleşince ordunun yanında, yani siyasal güç, ordu ve millet bütünleşmesi sağlanınca bunlarla birlikte buyurun size devasa bir
birleşince.
Tabii.
sinerjik güç ortaya çıkıyor.
Ya benim ezberimi bozdunuz ya.
Çözülme yok.
Vallahi ben Rusların
Yani bunları çalışıyoruz efendim.
Kusura bakmayın, bu bana göre yanlış bir değerlendirme.
Yani bakınız, yani cephe bütünlüğü yok. Yani bunu çok net siz de görebilirsiniz.
ben Rusların ilerlediğini, böyle gayet o Rus makinasının çalıştığını, tıkır tıkır hesaplar yaptığını filan düşünüyordum.
Yok. Bir cümle söyleyeyim mi?
Yani bu değerlendirme yanlış.
Bakın şu an alçak irtifada helikopter ve alçak irtifada uçak uçuramıyor neredeyse. Bu ne demektir? Komuta kontrol yapamıyor. Derinlikte bakın 603.500 kilometre karelik bir alan.
Ruslar.
Evet. Komuta kontrolde yer irtifasında zorlanıyorlar. Tahliye, sıhhi tahliye tedavide zorlanıyorlar. İkmal götürmekte zorlanıyorlar.
O yüzden ilerleyemiyor o zaman.
Bravo. Evet, kesinlikle.
İlerlememesinin nedeni o. İsmail Hakkı Pekin, ayrılmayın ne olur, burada kalın.
Öyle mi?
Buyurun Eray Bey'in söyledikleriyle ilgili.
Şimdi önce şunu söylerim. Bakın. Bu şeye benziyor. Kırkpınar'da 100 kiloluk bir baş pehlivana karşı 60 kiloluk bir adamın savaşına benziyor, güreşmesine benziyor. Rusların imkan kabiliyetini koyduğunuz zaman Rusların en büyük özelliği ezici bir çoğunlukla gelip ezmektir. Finlandiya'da da böyle yaptılar. Finlandiya da yıllarca savundu. Ondan sonra geldiler, 1 milyon kişiyi koydular. 1 milyon askerle ezdiler. Burada kullanılan Rusya'nın kara kuvvetlerinin %55'i falan değil. Rusya'nın kara kuvvetleri 1 milyon civarında. Yani gerekirse bu getiri koyarlar buraya. Yani ellerinde silah imkanları da var. Namütenahi. Yani bir taraftan uçak var havada. Eğer havada uçarken uçak aşağıda siz ikmal yapamıyorsanız o zaman bunda bir yanlışlık vardır. Yani karşı taraf ikmal yapıyor. Uçakları yok. Hava üstünlüğü yok. Bu taraf ikmal yapamıyor. Yani biraz abartılıyor gibi geliyor. Rusya'nın gücü küçümseniyor gibi geliyor. Bu işi yani Rusya bu işi kazanır ve biter bu iş. Yani ikisi arasında siklet farkı var. Batı ne yaparsa yapsın, ne kadar yardım yaparsa yapsın.
Uçak göndermediği sürece, gemi göndermediği sürece, birlik göndermediği sürece burada Ukrayna'nın yenilgisinden kurtulamazlar.
Farklı bir şey.
Yani Ukrayna büyük bir ihtimalle yenilir. Yani ama ezerek yenilir.
Peki. Eray,
Ama ortada ev kalmaz, apartman kalmaz, öyle yenilir. Yani bunu yaparken şeye bakmanız lazım. İki tarafın sikletini iyi tartmanız lazım.
peki. İsmail Hakkı Bey bir dakika. Ne diyorsunuz? Sizden çok farklı bir görüş.
Yani yok, aslında şöyle, çok da farklı değil. Evet, yani bütün bunlara rağmen Rusya dayanabilirse, yani ekonomisi, dünyadaki siyasal baskılara, evet şu hale, şu kaplumbağa hızında diyelim ilerlemelere rağmen Rusya kendisine uygulanan yaptırımlara, siyasal baskılara, ekonomik baskılara ve işte hem içerideki günde yüzlerce insan tutuklanıyor Rusya'da biliyorsunuz gösterilerde filan.
Şu hale, şu duruma.
Bunlara dayanabilirse evet, yani bu olabilir. Ama ben bunlara dayanma ihtimalini çok görmüyorum. O yüzden barış görüşmelerine doğru bu işin evrilme ihtimalini yüksek görüyorum. Ha burada barış masası hangi noktada kurulur?
Bir tehlike daha var hocam.
Ne kadar kazanım elde edebilir? Bunu başarır. Yani ben özür diliyorum, bilmiyorum katılır mısınız, katılmazsınız ama şu haliyle Rusya'nın bu imkanlarıyla, uygulanan bu baskıyla Rusya'nın bu işe daha fazla dayanabileceğini ben çok düşünmüyorum. Yani sadece bunu saha gerçekliği, askeri güçlerin karşılıklı birbirine karşı oranlarıyla da değil. Bugün nedir? Düzenli, konvansiyonel askeri güçlere karşı diğer yöntemleri de kullanılan gayri nizami harp unsurlarının asimetrik savaşı, asimetrik yoğun savaşıyla karşı karşıya. Bu çok yeni bir harp türü, yani çok fazla sahada karşılaşmadığımız bir şey. Ama durduruyorlar işte.
Peki Suriye'de, Irak'ta karşılaşmadık mı böyle bir şeyle?
Karşılaşmadık efendim. Yani Amerika burada, yani Amerika şeye girdiğinde, Irak'a girdiğinde Batı Suriye'ye ya da Irak'a yardım mı etti?
Olur mu?
Ya da Irak'a kim yardım etti? Hiç kimse. Suriye'ye girildiğinde Rusya
Ya da niye öyle yapıyorsun diyen oldu.
Orada işler kolaydı yani Amerika açısından.
yardım. Ya orada işler kolaydı. Burada ama şimdi doğrudan bu mesele Hakan Bey, bakınız ilk başta Ukrayna sahası Amerika ve Avrupa için bir mücadele sahasıydı.
Rusya açısından zor.
Yani Rusları derinliğe çekmek, adeta alan açtılar, bakın Rusları gel dediler. Biz hiç, değil mi, baştan beri hatırlayın.
Tuzağa çektiler.
Biz şey yapmayacağız, asker göndermeyeceğiz. Yani gel diyor, girdi Ruslar. Yani aslında burada rasyonel davranmadılar.
Girmesin. Heh.
İşte bakınız, yani biz Putin'in rasyonel davranacağını düşündük.
Ben de öyle düşündüm.
Hepimiz düşündük.
Hepimiz öyle.
Ama rasyonel davranma. Peki rasyonel davranmazsa ne olur? Bunun bedeli olur. Neden? Şimdi buraya girdi. Bu şeyde. Ne oldu ama sonra? Binlerce, milyonlarca insan Avrupa kapısına dayanınca Avrupa birden aa dedi ya. Bu mücadele sahası benim beka sahammış dedi. Bakın o yüzden NATO'dan da ayrışmaya başladı Avrupa, Amerika özelinde. Ne oldu?
Dikkat edin, Avrupa'nın Ukrayna'ya yardımı, çok yönlü yardımı Amerika'dan bile fazla.
Peki bunlar Rusların beklemedikleri şeyler miydi? Putin'in beklemediği şeyler miydi bunlar?
Evet, beklemediği şeylerdi. Neden? Bir, çok kısa sürede çünkü bu işi halledeceği düşünüldü. Üç tane sebebini saydım.
Yanlış istihbarat.
Yani siyasal stratejinin temel varsayımları başlangıçta yanlış kabul edildi. Bunun çok çeşitli sebepleri vardır.
Ya siz zaten bir şey söyleyebilir miyim?
Bunu artık Ruslar kendi aralarında halletsinler.
Bütün soruların cevabı şurada. Ruslar bu işi 72 saatte yapacaktı. Bitti. Bugün 20.
Evet.
günündeyiz.
Ne oldu?
Ya bitti. Başka soru sormaya gerek yok.
Bu kadar. Başka sorumuz yok.
Başka soru yok. Tanık sizin. Yani olay
Hakan Bey, bir gösterge var.
Yani sorun sorma.
Araya bir saptama girebilir miyim?
20 gün bir şey ifade etmiyor efendim.
Ben genelde hep dinliyorum.
72 saat diye hedef koyarsanız
20 günde bir şey göremezsin. 20 günde bir şey göremezsin.
Hakan Bey.
Yalnız şöyle bir sıkıntı var Rusya açısından. Tamam, İsmail Hakkı Pekin komutanım doğru söylüyor ama Nisan geliyor, Nisan. Yani yağmur geliyor.
Ya, coğrafi şartları daha söylemedik yani.
daha ağır şartlar.
Hayır, yağmur gelmesi demek şu demek.
Tabii yağmur şimdi çamur.
Sizi karayoluna mahkum etmek demek.
Evet.
Yani karayoluna geleceksin mecburen.
Manevra yapamaz.
O zaman Rusya açısından daha kötü bir durum söz konusu olacak.
Yani burada Rusya
Şimdi göstergeler bir şey çıkarıyor ortaya şu ana kadar dinlediklerimizden. Bir analiz yapabilir miyim kısa? Şimdi bakın ben dikkatle dinledim. Bu Antalya'daki toplantı şöyle algılandı. Ya usulen ikisi bir araya geldiler.
Değil.
Hiçbir sonuç çıkmadı, gittiler. Dikkatinizi çekerim. Hayır. O olayın akşamı 6'da Biden aradı. Müteakip Alman Başbakanı geldi. Ondan önce bilmem İsrail geldi. Bir trafik var.
Kiryakos geldi.
Bu arada da en mühimi Ukrayna'dan ve Rusya'dan şu sinyaller geldi. Bugün de Dışişleri Bakanı ya da dün bir laf söyledi. Ben orada çok deklare edilmeyen, açığa çıkmayan ama bundan 3 gün, 5 gün, 1 hafta, 10 gün sonra zamanını bilemem. Bir Zelenski-Putin görüşmesinin de Antalya'da ya da Türkiye'de bir yerde yapılma ihtimalini
Öngörüyor.
hissettim, kokusunu aldım.
Ya o Antalya forumuna katıldığımızda inanın biz de bunu hissettik Ahmet Bey. Yani doğru söylüyorsun.
Yani şu mu bu şu
Yani
Çünkü niye?
mu demek?
gizli bir şey oldu sanki orada.
Bir dakika beyler.
Evet şöyle taraflar orada normal formal görüşmelerin dışında da arka kapılarda, yani kapı
Tabii.
Görüşler. Peki
Tabii.
arkalarında kulis görüşmeleri yapıldı.
bir şey merak ediyorum ben.
Denge noktası arıyorlar.
Bu şu demek mi? Yani sahada
Bakü'de yapılacağı söyleniyor görüşmenin.
Efendim?
Nerede?
Bakü.
Bakü'de.
Bakü'de. Peki
Çünkü biliyorsunuz Bakü Azerbaycan Cumhurbaşkanı da biliyorsunuz tam o gün Perşembe günü
O da geldi.
Evet.
Ankara'ya geldi.
Evet.
Evet ya o da tabii çok önemli bir gelişme. Buyurun efendim.
Evet.
Şimdi bu şu demek mi? Ruslar sahada bu 20 günlük süreç içerisinde gelebildikleri noktayı gördüler.
Ve bu durum onları biraz masaya doğru itiyor.
Evet, itiyor efendim.
Bunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle bunu söylüyoruz.
Ama Zelenski'yi de itiyor bu arada.
Net.
Ya evet, yani Rus, ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Durum dengeye tersine değişti gibi geliyor bana. Bilmiyorum katılır mısınız ama burada Ukraynalıların değil artık Rusların ne kadar dayanacağı savaşın kaderini belirleyecek gibi görünüyor.
Öyle. Çünkü Ruslar
Bakın tekrar edeyim mi? Yani Ukraynalıların ne kadar dayanacağı değil, artık Rusların ne kadar dayanabileceği masayı ya da diplomasiyi belirleyecek gibi görünüyor efendim.
Peki.
Hatta bence iş neye kaldı biliyor musunuz? Zelenski'nin şu Luhansk ve Donetsk'i vermesi, bir de Kırım'ın kuzeyini kabul etmesi halinde bu iş biter gibi geliyor bana.